Aferin torunuma bak hele! Maşallah maşallah! Ne kadar da erken öğrendi sinemayı! Gelin, görün, düşmez bir daha! Gelin, seyredin, anlayın, bakın dünya! Kıbrıs'a giden jetler, kahraman pilotlar nasıl uçuyor bak hele bak bak bak! Bak hele bak! 25'e! 25'e! Tarzan da bak, Tarzan da bak hele bak! Ağaçtan ağaca atlayan Tarzan! Bak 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 bak! Kanlı akan gözyaşlarına bak! Rüzgar gibi geçti! Bakın bakın! Laurel ile Hardy! Ümmü Yusuf ile Vehbi! Bakın! Gamlı gözyaşları! Bak hele, bak hele, bak bak! Bak bak hele maşallah! Ne güzel de dayadı kafasını deriye! Bak hele bak! Dedesi yaşındaki adam beceremiyor! Ne çabuk öğrendi sinemayı! Ay maşallah! Gelin, görün! Bak neler var dünyada, bak! Bakın, bakın, görün, ibret alın! Televizyon bile halt etmiştir bunun yanında! Dokuz filmleri, görülmedik şeyler bunlar! Haydi yeniden başlıyor! Tatil günü bugün! Bugün çamaşır günü! Bugün sinema günü! Gelin, görün! Bu filmleri bir daha bulamazsınız! Haftaya bir başkası var! 25'e! 25'e! Bakın, medeniyete bakın! Dünyaya bakın! 25'e! Laurel Hardy'ler, kovboylar, karate filmleri, aslan kinosu, atıyla, atıyla bak kovboya! Bak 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 bak! Bak hele, 25 kuruş, 25'e! Bak hele bak bak bak! Yusuf Vehbi, Ümmü'yle Gülsüm, acı gözyaşları! Gelin, görün! Ne oldu? Durumda bir değişiklik var mı?
Yoktur, vallahi yoktur ağam.
Peki, ne yapacaksınız?
Elci bilir.
Oğlum durun, kurbanım, acele etmeyin daha, kaçmıyoruz, buradayız ya. Peki ne diyeceğiniz, ne yapacağınız böyle?
Bilmirem.
Geç aşağı ırzı kırık! Rezil ettin bizi! Irzı kırık, namusumuzu rezil ettin! Yedi düvele rezil ettin, rezil ettin bizi! Irzı kırığa bak hele! Aşağı, namusumuzu 5 kuruşluk ettin kız! Bakıyor ha, eğleniyor ha, oynaşıyor!
Etme herif! Bir can kalmamıştır sende! Ne etmiştik biz?
Geberteceğim! Hele bırak!
Etme! Kurban olurum etme!
Bırak! Remo bırak! Remo! Bırak kurban olduğum bırak!
Kalk, kalk! Kurban olurum etme herifçi!
Remo bırak! Bırak Remo!
Ulan Allah belanı vere, geberteceksin lo!
Remo etme! Etme babam etme Remo! Bırak karı! Bırak!
Gel herif gel!
Bırak! Bırak!
Gel buraya!
Bırak Remo bırakın ya! Bırakın hele! Kafını ezeceğim, ezeceğim onu! Remo! Remo! Remo bırak diyorum! Bırak Remo ezeceğim onu! Bırakın ya! Bırakın! Ulan bu dar zamanda elimden bir kaza çıkaracak. Beni dünyamdan edecek.
Yeter lo, yeter, tamam babam, tamam.
Ne edek bilmez oldum. Heriflerin verdiği müflette şunun şurasında kaç gün kaldı.
Kızın ne kabahati var bunda?
Çiftçi başı kılını kıpırdatmaz, verdiği fiyattan yukarı çıkmaz. Hal böyleyken bir de namusumuzdan mı olalım? Geçmiş çocuğa bakıp duruyor, gülüyor.
Öyle olmayla namus mu zedelenir? Birbirimize tutanak olursak kalkarız belanın altından. Kalbini üzme sen.
O kadar pamuk toplamışız. Ne kazanıyoruz, ne edeceğiz belli değil.
Belki bu sefer bir şey çıkarırız.
Lo, ne çıkar ki bize? Kan gene bizim kanımızdır. Kız gene bizim kızımızdır. Hele sen şu bir deftere bak hele. Kaç kilo toplamışıktır?
Senin derdin defter, benimki de bir başka. Şehir, fabrika.